Merhabalar, ben Nesrin Öğretmen. Ada Montessori'nin kurucusuyum. Şu anda da arkadaşım Semanur Öğretmen'le birlikte Ada Montessori'de alternatif materyaller üretip evde çocuğuyla aktivite yapmak isteyen annelere hitap ediyoruz. Onun dışında eğitmen arkadaşlarımız bizden materyal temin ediyorlar. Bu şekilde bir başlangıç yaptık. Bunu yaparken de başka ne yapabiliriz? Bunu konuşuyorduk. Sürekli projeler üretmeye çalışıyoruz Sema öğretmenle birlikte. Benim bir çocuğum oldu bu korona döneminde ve şu an kendisi 4 aylık bir bebek. 4. ayımız bitiyor, hatta 5. aya gireceğiz. Ve ben korona döneminde çok fazla araştırma fırsatı buldum ama işte bebeklerle yapılan aktiviteler ya da küçük bir bebeğin neye ihtiyacı var, neler yapılır, sağlık anlamında neler yapmamız gerekiyor. Bunları gerçekten tek bir platformda bulmakta çok zorlandım. Yani benimle birlikte çocuk sahibi olan ya da işte bir ay önce bebek sahibi olmuş arkadaşlarımdan hep işte bu ay ne oldu, <laughs> bu ay ne yaptınız şeklinde bilgi alıyordum. Daha sonra Semanur'la konuştuk ve dedik ki bebek gelişimi hakkında böyle bir video çekelim. İnsanlarla paylaşalım. Hani benim gibi hisseden insanlara açıkçası ses olmak istedim birazcık da ya da bir paylaşımda bulunmak istedim. Ben bu video aracılığıyla bebeğimle yaptığım işte aylık aktivitelerden bahsetmek istiyorum. Onun dışında o ay işte doktorumuz bize ne önerdi? Örneğin özel aşılar var. Mesela <laughs> bunlardan benim hiç haberim yoktu bebek olmadan önce. Bir de bizim gibi böyle küçük bir şehirde yaşıyorsanız açıkçası sağlık anlamında da diyorum, şehrimiz çok güzel, doktorlar çok iyi ama mesela İstanbul'a göre baktığınızda bilgilendirme biraz daha eksik. Çünkü ben arkadaşlarımdan daha çok bilgi alıyorum ya da işte başka bir şehirde başka bir akrabamdan işte bu ay şu aşısı var Nesrin diye duyup gidip o şekilde araştırıp hocam şu ayda şu aşı varmış şeklinde ben doktora <laughs> söylüyordum. Ya da işte sağlık ocağındaki ebemize. Ve bu beni böyle artık şey olmaya başladı. Yani bu konu biraz germeye başladı <laughs> beni açıkçası. Sonra araştırmaya koyuldum. İşte aylık olarak bebeklerle neler yapılır? Ve öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkesin de yani beni tanıdığı kadarıyla ben Montessori felsefesine aşık bir anneyim. Onun için odamızı, her şeyi buna göre düzenledim açıkçası. Ama bu videolarda sadece Montessori odaklı gitmeyeceğim. Yani gitmeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi işte aylık olarak şu aşıyı olduk vesaire gibi de bilgilendirmeler yapmayı hedefliyorum. İnşallah faydalı olurum. İnşallah benim gibi düşünen insanlara bu konuda destek olmuş olurum diye düşünüyorum. Evet, aylık olarak neler yaptık, neler yaşadık onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi Göktuğ doğdu.
İlk bir ay içerisinde öncelikle şunu belirteyim. Biz eşimle ilk ayda sünnet yaptırmaya karar vermiştik erkek <laughs> olduğu için. Ve dedim ki, yani doktorumuzla konuştuk. Doktor bize işte hırpalamayın, şu an gerek yok vesaire gibi tepkiler vermişti. Ama biz 4. aya geldiğimizde idrar konusunda bir sıkıntı yaşadık ve Göktuğ zorunlu olarak sünnet oldu. Bu döneme gelince de şey düşündüm, yani keşke o dönemde yaptırsaydım. Çünkü hareketlenmeye başladı, çok zor oldu. Hani bu konuda şunu tavsiye edebilirim. Gerçekten ilk 40 gün içinde eğer erkekse bebeğiniz sünnet konusunu halletmenizi öneririm. Ya da hani sonrası için düşünüyorsanız da iletişim kurabildiği an yaptırmanızı öneririm. Çünkü işte neresi acıyor, neresi ağrıyor ya da ne zaman ağrıyor bunu size ifade edebilmesini isterim. Bu konuda çok zorlandık. Atlattık. İyi bir <laughs> zaman oldu. Bir hafta sonra Göktuğ dönmeye başladı. Dönme hareketini yapmaya başladı. İyi ki tam zamanında olmuş diye düşündük. Bir iki aylık için şunu söyleyebilirim. Bir de sarılık konusu var. Eğer yeni bir anneyseniz bu konuları çok fazla bilmiyorsunuz. Size sürekli hani bu konuyu işte anlatan çevreniz vesaire oluyor ama sarılık konusunda da farklı durumlar olabiliyor açıkçası. Örneğin bizim mesela anne bebek kan uyuşmazlığı durumu vardı. Yani doktorumuz öyle söylemişti ve 2 ay kadar sürdü sarılığımız. Bu konuda da sürekli emzirmeyi öneriyorlar. Emzirin, hani doktorlar sürekli bebeğinizi emzirin diye öneriyor. İlk ay mesela şunları bilmiyorsunuz. Bir bebek ne kadar uyur, ne kadar da bir uyandırmalıyım gibi. Sarılık konusu çok sıkıntı olduğu için mesela bebeğiniz 3 saat, 4 saat uyuyorsa buna mutlu olmayın. <laughs> Yani sizin o bebeği 1,5 saatte, 2 saatte bir uyandırıp emzirmeniz gerekiyor. Bu konuları dediğim gibi hani benim gibi belki bilgilendirecek çevresi olmayan insanlar varsa, bir de açıkçası korona döneminde olduğumuz için çok fazla böyle yakın çevremizle de iç içe olamadık. Hani tek başına bebek büyütme ortamı oldu açıkçası. O yüzden sürekli araştırmak gerekti. Onun dışında mesela ben şöyle düşünen bir anneydim. İşte yeni doğan bir bebeğe ne yapılır bilmiyorum. Mesela burnu tıkanıyordu. Biz sürekli burun aspiratörüyle yapmaya çalışıyorduk. Ama mesela bu zararlıymış. Ben bunu bilmiyordum. Doktorumuz bunu da bize açıklamamıştı. Ve ben yeni doğan bir bebeğe damla sıkılabileceğini de bilmiyordum. Meğersem hani bu konuda bir damla varmış. Damlayı işte sıkıyorsunuz, burnu rahatlıyor. Belki bazı anneler bana ay ne kadar cahil falan <laughs> diyebilir ama gerçekten hani hiç bu konularda tecrübeniz yoksa bunları bilemiyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tabii ki öğrendim, araştırarak öğrendim. Hani ya bu çocuğun burnu işte aspire ederken acıyor, hani ne yapabilirim dediğimde damla faktörünü buldum. Ama hani ben istiyordum ki ben yeni anne olmuşum ya, hani herkes beni bilgilendirsin, işte ne bileyim sağlık ocağında ebemiz bilgilendirsin, doktorumuz bilgilendirsin istiyordum ama pek öyle olmadı o süreç.
Bu konularda hani damla ismi şu bu bunları paylaşmayı uygun görmüyorum zaten. Hani doktorunuz ne öneriyorsa siz onu alırsınız. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında 1-2 aylık bebekle yaptığımız aktiviteler. Biz Göktuğ'yla 1-2 ayında en çok bu şekilde siyah beyaz kartlarla çalıştık. Yani çalıştık derken tabii ki de <laughs> işte sadece mesela ismini söylüyordum. Kedi, kedi şeklinde. Bu kartları sevgili bebekten almıştık. Bu şekilde bütün dillerde, yani daha doğrusu işte Türkçe, İngilizce ve Arapça olarak yazılıyor. Bu kartlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Yeni doğan bebekler 0-3 ay aralığında yüksek kontrastlı, geçişli renklere maruz kaldıklarında beyin gelişimleri bundan daha çok etkileniyormuş. Ve gerçekten hani ben bunu açıkçası denemek için <laughs> almıştım. Gerçekten işe yarayacak mı, yaramayacak mı, hani bunlara bakınca tepki verecek mi bilmiyordum. Gerçekten aldım kartları, gösterdim ve çocuk böyle sanki bunlarla iletişim kurmaya başladı. İşte gözleriyle bakıyor, heyecanlanıyor. Mesela bunlar arasında kelebek kartı var. Onu gördüğünde hep çok daha fazla heyecanlanıyor. İşte kediye daha az tepki veriyor, kelebeğe daha çok tepki veriyor. Biraz daha fazla böyle uyaran almış oldu açıkçası. Onun dışında şunu da belirtmem <laughs> gerekiyor ki ilk zamanlar çok zor bir şekilde işte yemeğimi falan yiyebiliyordum. Bunları koyuyordum önüne ya da işte beşiğine koyuyordum. Onların videolarını ekleyeceğim inşallah size. Beşiğine koyuyordum. Bunları izlerken ben o arada yemeğimi yiyordum. 5 dakika bile sizin için çok değerli oluyor o süreçte. Onun dışında 1-2 ayımız biraz bu kartlarla geçti diyebilirim. Onun dışında o süreçte biz sürekli işte şarkı söyledim zaten. İnanır mısınız, şunu belirtmek istiyorum. Ben hamileyken öğrencilerimle halka saatinde söylediğim şarkılara Göktuğ da böyle daha önceden biliyormuş gibi tepki verdi. Ya da işte sadece şarkı değil. Mesela ben hamileyken çok fazla Bakara suresi dinliyordum evin içinde. Sonra işte uyumadığı dönemde mesela Göktuğ'a bir Bakara suresi açıyordum. Ve hani onu dinliyordu. Gerçekten ses, müzik onları inanılmaz etkiliyor. İnanılmaz sakinleştiriyor, dinginleştiriyor. Onun dışında zaten anne sesi. Anne sesine hani bitiyorlar <laughs> diyebilirim yani. Siz onu böyle koynunuza aldığınızda zaten hani sakinliyorlar vesaire, her şeyi hallediyorsunuz. Bunun dışında bir de şunu belirtmek istiyorum. Gaz sancıları. O <laughs> ilk ayın inanılmaz zor süreçlerinden biri gaz sancıları oluyor. Bu süreçte de ben işte masajlar araştırdım. Birçoğunu denedim. Neler yapabilirim hani vesaire gibi denedim. En fayda gördüğüm iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi sıcak, yani çok çok fazla büyük tuvaletini yapamadığı bir an olmuştu ve hani yani böyle çatlayacak kadar ağlıyordu çocuk ilk bir ayının içerisinde. Ve işte internetten araştırdım.
Çok tatlı bir ebe vardı videolarda ama unuttum, adını eklerim. <laughs> Onun videolarını izlerken iki tane şey öğrendim. Bunlardan bir tanesi bir havluya, işte aslında ebeveyn eski usul bir havluya böyle sıcak ütü yapmak ve onun yani sizin şu göğüs kısmınıza koyup onu da karnına denk getirmek ve sırtından da masaj yapmak. İnanın ben hani o an zaten çaresizsiniz ya, her şeyi deniyorsunuz. Hani deniyorsunuz, deniyorsunuz, çocuk rahatlasın. Sadece tek istediğiniz bu. Ve gerçekten bunu denedim ve işe yaradı. Bununla birlikte ikinci işe yarayan şey de şu. I love you masajı diye bir şey var. İnanılmaz <laughs> işe yarayan bir şey gerçekten. Ben hala mesela yapamadığımda büyük tuvaletinde onu yapıyorum ve inanın çok çabuk sonuç alıyorum. Masajı anlatırken de bağırsak girişi ve çıkışı ile ilgili olduğunu zaten bunu belirtiyorlar. Ben Göktuğ'yla da bu videoyu inşallah ekleyeceğim masaj videosunda nasıl yapıldığını. Ters şekilde böyle bebeğin karnına I love you yazıyorsunuz. I, L ve U, yani U yazıyorsunuz. Ve bu gerçekten bebeğin o bağırsak hareketini sizin de dış etken olarak hareketlendirmenizi sağlıyor. Ve bu da o konuda onu rahatlatıyor. Onun dışında hepinizin bildiği zaten ayak hareketleri var. Bu ilk aylarda zorlandığımız konular bunlardı açıkçası. Onun dışında emzik problemi var ama emzik bence bir problem değil. Bazı bebek istiyor, bazı bebek istemiyor. Bunu da yine bence çocuğun tercihine bırakmak gerekiyor. Onun dışında 3 ve 4 aylarda neler oldu? Öncelikle bu siyah beyaz kartlara devam ettim 3-4 ay başında. Siyah beyaz kartlarda mesela bu sefer kedinin sesini falan çıkarmaya başladım. Çünkü dışarıda da bunları görmeye başladı. İşte balkona çıkıyoruz. Çok fazla gezmeye çıkmıyoruz açıkçası bu süreçte. Balkona çıkıyoruz. Balkonda kedileri görüyor, miyavlıyorlar. Bu kartta da ben miyav miyav diye işte kedinin sesini yaptığımda bence onunla kafasında bağdaştırdı onun o olduğunu. Onun dışında bu süreçte ben 3-4 aylık süreçte renkli kağıtlara, yani renkli kartlara geçmeye başladım. Bunları bazen yemeye çalışsa da <laughs> bunların orijinal resimlerine bir de hani ürünün, nesnenin kendisine gösteriyorum. Mesela portakal diyorum buna. Buna da portakal diyorum. Zaten diş kaşıma evresi vesaire başladığı için tutmaya, yakalamaya çalışıyor. 3 aylık süreçte bu tutma yakalama biraz daha zor oluyor ama 4. ayında biraz daha güçleniyor elleri. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Hani her çocuk özel, her çocuğun gelişimi farklı. Belki sizin çocuğunuz 4. ayında daha fazlasını yapacak, belki daha azını yapabilecek. Bu konuda da annelerin kendini kötü hissetmesini istemiyorum. Çünkü gerçekten her çocuğun gelişimi kendine has, kendine özel. Bunu da belirtmek istiyorum.
Bunlarda da Göktuğ önce kartları, yani önce daha doğrusu somut eline verdim. Daha sonra bunları karttan görünce tepki göstermeye başladı. İşte portakalı tuttu, limonu tuttu. Limonun kartını görünce gülmeye başladı. Bunların hepsini videolarla ekleyeceğim inşallah. Bu ay bir de dokun hisset kartlarına geçtik. Çünkü duyuları harekete geçmeye başladı. Harika haftalar diye bir terim var biliyorsunuzdur. İşte ilk 5. haftada, 8. haftada, 12. haftada ve 4. ayda olmak üzere böyle sürekli çocukların zorlandığı dönemler oluyor. Anneye daha bağımlı oldukları dönemler oluyor. O dönemlerde de zaten hani araştırdığınızda size belirtiyor. İşte bu haftada duysal işlevleri biraz daha artıyor gibi gibi. Bu haftalara göre biraz da ben yönelmeye çalışıyorum. Gerçekten o haftada ne yazıyorsa Göktuğ onları yapıyor, onları istiyor. Ya da işte o hafta, o süreç geçtikten sonra biz onlarda ilerleme kaydediyoruz gerçekten. Bu da çok etkili oluyor. Onun dışında bu hafta duyular, bu ayda duyuları harekete geçtiği için daha çok böyle sesli kitaplar, işte sesli kartlar, böyle hışırtılı, onun sesinin ilgisini çekeceği şeyler yaptım. Parmak oyunlarına, şarkılara devam ettim. Bunlarda tek dikkat ettiğim özellik şu. Mesela bir anda atıyorum 10 tane kartımız varsa 10'unu da göstermiyorum. 2 tane gösteriyorum, 3 tane gösteriyorum bir hafta. Sonraki hafta başka kartlara geçiyorum. Kitap konusunda da öyle. Bir hafta sadece bir kitabı okuyorum. Ve inanın o kitaba sürekli sanki sayfalarını biliyormuş gibi tepkiler göstermeye başlıyor. Oyuncaklar konusunda da yani fazla böyle tükenmiş, tüketmişlik, hani onu tam söyleyemedim ama hani tüketim çılgınlığı olmasın diye böyle adım adım, parça parça veriyorum. Hani gelişimi boyunca da bunu hedefliyorum açıkçası. Bir şeyleri kaldırıp bir şeyleri yerine koyup sürekli devir daim yaparak onun ilgisini canlı tutmayı hedefliyorum. Sadece bir de aşılardan bahsetmek istiyorum. Özel aşı denilen Merhabalar, bu videomuzu bir misafirle <laughs> devam etmek zorundayız. Çünkü uyandı kendisi. Son konumuz aşılardı. Ben aşı konusunda da hani benim bilmediğim bir konu olduğu için sizi bilgilendirmek istiyorum. Belki benim gibi düşünen, bilmeyen anneler vardır diye. İkinci aydan itibaren yapılabilecek Nimenrix ve Bexsero aşıları var. Bunlar menenjit aşıları. Bir de rotavirüs aşısı var. Rotavirüs aşısını 2 doz olarak yapıyorlar. Diğerini de 3 doz olarak yapıyorlar. Bu aşıları devlet karşılamıyormuş. Keşke karşılasa. <laughs> Tabii ki çok güzel olur çünkü pahalı aşılar ama karşılamadığı için özel aşı olarak geçiyor. Ve doktorunuz öneriyorsa ya da siz istiyorsanız bu aşıları hani araştırıp olabilirsiniz. Tabii bu konuda da hani insanların fikirleri ikiye ayrılıyor. Ben herkese saygı duyuyorum. Sadece benim burada amacım, ben bilmiyordum. Hani bilmeyen bir anne de varsa onu bilinçlendirmek. Bu ilk videomuzun sonuna geldik. <laughs> Benim aklıma gelen başka bir konu yok. Olursa da zaten devamı gelecek videolarımızın ay ay şeklinde.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa lütfen diğer anneler için yoruma ekleyin. Teşekkür ediyorum. Ağır mı anneciğim portakal? Taşıyamıyor musun? <laughs> Çok mu ağır oldu? Ağzına mı sokmak istiyorsun? Hadi. Hadi. Evet. Oo, düştü. Limonu vereyim. Al limonu. Limon. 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 <laughs> Limon. Şu an elinde limon var. Limon. Heh, ye limonu. Am.